Ne yapmaya çalışıyorsun kızım?
Bunu ben alabilir miyim?
Hayır, o tahta ve tozlu, sen onu ağzına sürüyorsun.
Olsun. Olsun, benim odamda da ki kiremitten mi bir şey?
Ay bu kapıdan günah geldi.
Bir şey anlatıyorum. Her seferinde sözümü bölüyor birileri.
Durmadan çalıyor bu kapıda.
Gözünü seveyim açma.
Niye?
Ben bunu çekemem. Bu saatte.
Neyi çekemezsin? Ah maskeli. Maskeli! Kes şunu.
Dur ya.
Ne oldu?
Benzinci mi oldu?
He?
Hayır.
Benzinci mi oldun?
Ha, korkutmuş.
Tepemi ortma.
Terbiyeci oldum.
Çek kolunu çocuğum, çek kolunu.
Ne oldu?
Terbiyeci.
Ne terbiyecisi?
Terbiyeci mi?
Maymun.
Ney?
Ne?
Maymun. Maymun.
Terbiyeci olmuş.
Akrabalarını mı eğitiyorsun yani?
Maymun terbiyecisiyim ben.
Sen mi?
Ben de aynısını dedim.
Evet.
Kim kime terbiye ediyor?
Ama ufak bir sorunumuz var.
Neymiş o?
Biri kaçtı.
Kaçtı mı?
Ya
Goril kaçtı, goril kocaman.
Tamam da bizimle ne alakası var ki?
çıldıracağım.
Bilemem.
Kusura bakma da yardım etmem yani. Maymunlarla aram iyi değildir. Mesela seninle.
Oğlum bu bana, bana yakıştı ya.
Nerede kaçırmış?
Kimin bu şişmanın değil mi bu?
Evet.
İşten kovdular değil mi kaçırdın da gorili?
Yok be. İşi zaten ben patron benim ya.
Yok ya.
Sizin çaldı paralarla. Hem. Aha bu. Açan bu işte.
Senin her şeyin zaten başımıza bela. Ay nefesim kesildi.
Çalma!
Ya bir de terbiye edeceğiz ya.
Anne. Bak sana dedim ki açmayalım dedim.
Öleceğim bugün ya.
Sizde sarı çilek var mı?
Ne?
Ney var mı?
Sarı çilek.
O ne lan?
Ne sarıcılığı ya?
Üzüm?
Sarı çilek.
Üzüm mü? Ne diyor bu ya?
Ne diyor bu ya?
Şöyle bakayım.
Her açmayalım dediğimde açıyoruz ve olanı görüyor musun?
Bence bir de evet açmayalım bir daha.
Sarı çilek.
Sarı ne? Muz o be!
Muz o be.
Yok. Bak şimdi.
Yapma!
Çık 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 çık. Bak buraya bırakıyorum. Nerede o? Oo.
Zaten demiştim ben bunun da maskeli çıkacak altından diye. Bunu zaten her şey bunun başının altından çıkıyor. Sen niye kaçıyorsun?
Anne!
Ne korkma, sus sus sus. Sen, sen niye kaçıyorsun? Onu başımıza sardın. Her taş, her taşın altından sen çıkıyorsun.
Ne yapıyorsun ya?
İki katın o senin. Görüyorum.
Sanki silah veren tipe bak ya.
Sen nasıl terbiyecisin? Goril sana terbiye veriyor gibi.
Sarı çilek.
Muz.
Muz o muz.
Sarı çilek.
Muz. Bunun Türkçesi de yok.
Ay.
Nerede?
Ne bileyim ben nerede? Korkuyorum.
Anne. Yürüsene be kadın.
<laughs> Nereye?
Çekil.
Yürü lan.
Maskeli.
Ha, biz buna muz diyoruz.
Nerede, hangi köyde?
Senin devrelerin yanmış.
Ağla.
Ağla diyor bir de ya, terbiyesiz.
O gorili de mi sen sardın başımıza ya? Her taşın altından niye sen çıkıyorsun ya?
Gözüme bir şey kaçtı.
Sanki
Git yakala. Şşş.
Gözüme bir şey kaçtı.
Ne? Ne?
koynuma bir şey kaç.
Gözüme gözüme.
Ha.
Gözüne mi?
He.
Ay! Numara yapıyor değil mi? Gorili tutmamak için.
Hiç zannetmiyorum. Ben onunla uğraş...
Bir gördüm sana şey avcısı gibi böyle muzları dibine şeyine sok.
Abo.
Hmm. Ne var?
Şimdi kontrol edin şunu, oradaysa ben geliyorum.
Niye biz kontrol ediyoruz ya?
Terbiyeci sen değil misin lan?
Bana ne al.
Defol git.
Bunu atarsan üstüne o saldırmaz. Sarı çilek o.
Biraz önce elinde muzlarla kaçan kimdi?
Kim diyor ya?
O kimdi biraz önce muzlarla kaçan?
Gözünü seveyim şunun büyülü olduğunu söyle.
Büyülü.
Okey.
Oy gözüme bir şey kaçtı.
Parmağını soktuğun için olabilir. Tövbe.
Kirpiğin kaçmıştır.
Bilmiyorum.
Orada mı?
Ne bileyim ben ya. Bu insanın adını düzeltmedin mi?
Git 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 git.
Ay, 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 ay. Senin sorunun ne?
Git git.
Ne?
Ben gidiyorum. Git git.
Git git.
Allah yolunu açık ederse eder. Bay bay.
Bu var ya, bu maskeli tam bir baş belası.
Nereye gitti lan o?
Goril nerede onu bırak da. Ben sana, ama ben sana dedim deme.
Ben bekçiye mi benziyorum? Ama muz kazandık.
Ben sana dedim deme. Kesin maskelinin işi bu diye. Kendini terbiye ediyormuş gibi, sanki terbiyeliymiş gibi. Bir de maymun terbiyeliyor.
Ha ben dedim zaten kapıyı açak diye. Bendim değil mi?
Ay, sanki açmasan gelmiyordu.
Üy! Üy!
Çıkıyor olmadık yerde. Ne? Ne?
Önce Fatiha.
Maymun. Goril mi? Goril mi? Açma sakın, açayım deme kapıyı.
Al al al. Oğlum. Oğlum.
Oğlum diyor ya.
Dedim size. Ver ver ver.
Ne dedin bize?
Al. Yarısını vereyim.
Manyak mısın sen? Bizi yedireceksin ona.
Şunu ben alabilir miyim?
<laughs> Hemen bayılması da yakın. Sakın bayılayım deme.
Aa!
Sakın bayılayım deme. Basarım.
Akrabalarda bir tane böyle hala teyze olup sürekli böyle ay bana bir şeyler oluyor yapıyor ya, ona benziyor. Ha numara yani hepsi. Dürtsen uyanacak. Bak.
Ayıldı işte.
Ay.
Onu başımıza sen sardın. Bizi kurtar. Sen ne biçim terbiyecisin? Aa o ne?
O ne lan?
Eksik kal. Eksik kal çocuğum.
O nereden çıktı?
Ben de anlamadım.
Burada terbiye edeyim mi?
İşedin. Lütfen hayır de.
Bili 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 bili.
İşedi mi?
Bili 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 bili.
Kuş o.
Oo, bili bili. Ne haber?
Paşa, o hiç güvenli biri değil.
Bili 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 bili.
Kuşumu bırak.
Kuşu bırak da şu gorili tut ya.
Bili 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 bili.
Söyle güvenli bir yere gidelim ya.
Sen bununla güvenli bir yere gidebileceğini mi düşünüyorsun?
Şunun kafasına bir tava vursana.
Sen şunu versene.
Geçiriyorum.
Şunu ver. Lan sarı çilek.
Ver sarı çileğe, ver sarı çileğe.
Muzo.
Ver onu.
Çilek.
Git şimdi öne düş. Düş öne.
At gel oğlum. Good boy. Gel. Gel. Gel lan gel. Gelsene oğlum.
Ana.
Gelmeyin.
Ana.
Ya.
Allah'ım sen.
Açma, sakın açma. Yesin maskeliyle kurtulak.
Göremiyorum ki buradan. Bu nasıl kapı ya?
Ne bekliyordun?
Allah der.
Arkasını gösteren kapı mı olsun?
Allah bilir hani şuraya bir şey anahtarlı bir şey. Ya bir şey olur yani tam anladın mı?
Allah aşkına. Benim lan.
Ne oldu?
Kocaman olmuş.
Kocaman mı olmuş?
Bu küçücük bir çocuktu daha.
Ha bayağı küçük ha.
Bili bili.
Ya kuş o.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Bili bili.
Çık istiyorsan bir de.
Nerede? Maskeli. Maskeli.
Aa, eğittim bunu.
Goril nerede?
Bilmiyorum ki.
Eğittim bunu diyor şimdi çok çok. Yamuk kafalı.
Tipe bak ya.
Aç.
Ne diyorsun?
Aç kapıyı. Kim?
Allah için git ya. Gözünü seveyim git gelme bir daha ya. Ne olur ya.
Aç kapıyı, aç aç aç. Aç. Alma şunu içeri.
Ana.
Bana bak. Senin onu yakalaman lazım, yakalaman lazım.
Bilgisayarımdan uzak dur çocuk.
Bırak.
Ay bu çok güçlü.
Bırak beni.
Aha.
Seni bununla döverim. Duydun mu beni?
Kalk. Hayır. Kalk. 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 Goril nasıl e i
Eğitmeyi öğrenmeden, eğitmeyi öğrenmeden goril eğiti- terbiyecisi olmuş.
t li eğitilir? Enter.
Ee?
Erkek goriller eğitilmez.
Hadi dışarıdaki ne?
Kesin.
Goril.
Erkek mi?
Bilmem.
Sen ne biçim bir terbiyecisin?
Sence bunun terbiyeci tipi?
Erkek goriller günün bir bölümünü böyle geçiriyor.
Sus! Sus!
Kapı açıldı. Maskeli kapı açıldı.
Hani aha aşırı derecede sinirlenmiş on goril videosu.
Yürü söyle.
Bizimkiyle on bir.
Seninki gitti, kapının sesini duydum.
Komik goril evcilleştirme.
Ya kankasını çağırdıysa ne yapacaksın?
Yasak mı?
Ne yapak?
Komik evcilleştirme. O ne? Ananı bu ne lan? Ben gamer olacağım.
Meraklı mele bak.
Ha olursun ha. Şundan kırmazsam kafanı.
Ben Twitch'çi. Aha yeni para. Ben Twitch'çi olacağım.
Sen önce gorili eğit.
Sen git kendi evine bilgisayar ne al yürü.
T V
Ondan sonra başla istediğine.
Allah'ım sen sabır ver, yoksa gelişi güzel geçireceğim şunu kafasına.
Enter. Twitch online YouTube.
Yürü kızım yürü yürü yürü. Yürü.
Ben ben Kışın oyun oynayacağım. Oyun oynayacağım. Ben bunu beğendim.
Allah seni kahretmeye, onu da mı aldın? Bir o eksiydi değil mi evinde?
Maskeli o çalınacak bir şey değil. İşine yaramaz.
Yo, arabada müzik dinlerim.
Arabayı nereden bulacağım?
Sizin paralarla aldım bir tane ben ya.
Ya bizi soyup soğana çevirdin.
Pışık.
Git şu maymunu yakala. Bir daha sana beş kuruş çalamazsın. Vermeyiz yürü.
Bunu al, ben duymuyorum ki ben seni.
Bak ya.
Sana dedim bak işine yaramaz diye.
Oğlum bu çok iyi lan. Al al.
Oraya bir o...
Maymun.
Yemin ediyorum zarar ya.
Kapı açılmıyor başla.
Ya!
Yürü kapıyı aç.
Ne yapayım ya, korkuyorum korkuyorum. Ana.
Korkuyorum da ne diye gorili başımıza sardın? Bir gorilimiz eksikti.
Hı. Hı, çaldı.
Lan bir perdeyi çalmadığın kaldı ha.
Aa, sus sus, yok yok bir şey öyle demedi. Her şeyi dedi.
Aç. Aç.
Sussana. Niye sinirlendiriyorsun? Git yürü. Belki kapı sesi geldi. Belki gitmiştir, yürü. Niye her yer kararmış ya?
Bak bak sanki çok eğitmen bir şey biliyor da bak ya yürüyüşe bir bak hele, bak. Sen de mi gidiyorsun? Sen de git.
Merak ettim.
Üstüne kapatırım ki.
Vallahi kalırsam ölürüm burada.
Ben mi diyorum git diye? Niye her şeyi merak ediyorsun?
Güle güle.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Korkuyorum.
Belli oluyor halinden.
Aha oğlum vay gel. Gel. Sakin gel.
Oradan mı?
Anca sinirlendiriyorsun beni, delirtme.
Bak. Sakin gel dedin. O ne yaptı?
Uh. Ha, şuraya yatayım.
Bu gerçekten yalancı.
Belediyeyi arayalım.
Bunun için mi? Evet bence de gelip bunu alsınlar.
İkisini de götürsünler. Belediyeyi arayalım. İlk önce bunu götürsünler. Sonra da gorili götürsünler. Nasıl olsa belediye her şeyi tutuyor. Onu da tutar. Ara. Ara ara.
Beni bir ara.
İlk önce maskeliyi tutsunlar.
Evin hattını ben kestim.
Biz ev hattı kullanmıyoruz zaten. Cep telefonu kullanıyoruz.
Dışarı cemir kurdum.
Ne kurdun?
Cemir.
O ne be?
Cimir cimir.
Sinyali engelliyor.
Şak.
Sen bizimle ne uğraşıyorsun ya? Hem bizim üstümüzden bir sürü para kazanıyorsun hem de durmadan bizimle uğraşıyorsun. Sen başka evleri keşfetsene ya. Başka kimse yok mu ya?
Al.
Tövbe yarabbim ya.
Işır.
Isırmıyor.
Ne olur. Bir kere.
Isırmıyor.
Küserim.
Çöz!
Nerede senin? Aha.
Git maymunu ısıttır, yürü. Yürü.
Sinirlerimi zorluyorum benim.
Artık ışırdı bunun. Al. Al bir de ışır. Bunu da ettim bak.
Sen onun neyini eğitiyorsun?
Ah.
Gerçekten yoruldum ben. Hayatımın yarısı bununla geçiyor ya. Ayrı eve çık artık ya.
Karşıdan geçeyim.
Maskeli. Gözünü seveyim şu gorilden kurtar artık bizi.
E, ben evden gidiyorum.
Sen gidince o da gider inşallah.
Bay bay.
Söyle. Bilmiyorum. Emin değilim.
Karşıdan çıkarsa ne yapacağım?
Çatlar ölürüm. Vallahi çatlar ölürüm. Beni sakın bırakayım deme.
Beni tutarsan nasıl koşacağım?
Sence nerede?
Paşam o.
Paşa konuşuyor. Ay. Yapma şunu. Kalbim inecek şimdi. Manyak maskelinin yüzünden oluyor bütün bunlar. Gitti mi acaba?